Bak yavaş yavaş burada bırakalım arabayı. Burada dur. Dur burada.
Ha.
Bundan sonrasını yürüyeceğiz.
Niye yürüyormuşuz ya? Araba ne olacak?
Ablacığım bu arabayla inilir mi oraya? Vurdururuz altını. Yazık günah arabaya. Adamın yeri patikanın altında zaten bak görünüyor aşağıdan. Bayır aşağı sallanacağız. Hadi yürü.
Ben arabada kalsam?
Sen bilirsin.
Nereden böyle mi?
Ya buradan yürü işte.
Ha?
Hüseyin! Hüseyin! Hüseyin, Firuzan beni de bekleyin. Hüseyin, Firuzan beni bekleyin. Ay ne çabuk gittiniz. Yılan! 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 İmdat! Yılan! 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 Yılan!
Mercedes.
Ay!
Mercedes.
Ay!
Mercedes iyi misin?
Ay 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 ay! Kocaman bir yılan çıktı.
Allah Allah. Ya buranın yılanı bir şey yapmaz ki be ablacığım. Zehirsiz onlar. Boş boşuna parçalamış kendini.
Ya salak salak konuşmasana sen. Korkmuş işte kadın.
Galiba ayağım kırıldı.
Ay ne yapacağız? Hadi tut da kaldıralım kadını.
Biz kaldıramayız bunu be ya.
Sen kendine bak şişko. Senin o kıçından 3 tane adam çıkar.
O nasıl laf ya? Teessüf ederim Mercedes Hanım. Senin gibi Avrupa görmüş bir kadından böyle bir hakaret işitmek.
Kes.